Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Son bilgilendirmemizi sabah saatlerinde İzmir'den yapmıştık. Şimdi Hatay'dayız. Son açıklamamızda devam eden 6 orman yangını olduğunu söylemiştik. Hatırlatmak için tekrar edelim. İzmir Menderes, İzmir Seferihisar, Manisa Akhisar, Manisa Kula, Manisa Ahmetli ve Hatay Antakya. Şu anda Hatay'dayız. O bilgilendirmemizden sonra maalesef gün içerisinde 3 yangın daha çıktı. İzmir Buca, Bilecik Vezirhan, Manisa Saruhanlı. Devam eden bu yangınlarla ilgili şimdi bilgilendirme yapmak istiyorum. İçinde bulunduğumuz Hatay'dan başlayalım. 30 Haziran 2025'te 10.07'de ilk ihbar geldi. Arkadaşlarımız hemen hızlıca müdahaleye başladılar. Malumunuz yangınlarda 3 hassasiyeti özellikle vurguluyoruz. Eğer yüksek bir sıcaklık varsa, eğer düşük nem varsa ve şiddetli rüzgar varsa, bu üç unsur bir araya geldiğinde yangın için çok büyük bir risk teşkil edildiğini hepimiz artık biliyoruz. Hatay'da maalesef bu gerçekleşti. Yangından bu yana hem sıcaklık 33 derecenin üzerine çıktı ki bu termometrelerin ölçtüğüydü. Yangınla beraber bu sıcaklık arttı. Yani kendini yangın sıcaklık olarak da geliştirdi, öyle söyleyelim. Saatte rüzgarın hızı 67 kilometreyi aştı. Şimdi bu yine ölçülen rüzgar hızıydı. Ancak darbeli dediğimiz onun etkisini de düşündüğümüzde bunun 100 kilometrelere ulaştığını biliyoruz. 20 derecenin de altına düştü nem. 8 uçak, 12 helikopter, 1000'in üzerinde hem Orman Teşkilatı'nın arazözleri ve farklı kurumların araçları ile 2700'ün üzerinde personelle buraya müdahale edildi dünden bu yana. Oğlak Ören, Dikmece, Gülderen, Karaali, Üçgedik, Alahan olmak üzere 6 mahalle tedbiren güvenli alanlara alındı. Buradaki vatandaşlarımız 236 hanede 1400'ün üzerinde vatandaşımız ki bugün itibariyle, yani bu an itibariyle onlar da evlerine peyderpey geri dönmeye başladılar.
Buranın enerjisi düşürüldü. Bu çok güzel bir haber. Artık arkadaşlarımız soğutmaya geçtiler. Bütün gece boyunca devam edecekler ve önümüzdeki günlerde bu soğutmaya devam edecekler. Zaman zaman yine sıcaklık ve rüzgarla beraber çok küçük tütmeler olabilir. Ben bunu Bilecik'te de ifade etmiştim. Sakarya Bilecik yangınında. Buradaki enerjinin yüksek olması sebebiyle bu soğutmaların önemi son derece büyük. Yani söndü diye alanı bırakıp gitmiyoruz. Bu netice itibariyle Hatay, Antakya yangını ile alakalı bu güzel haberi, bu kısmen kontrolü ben buradan söylüyorum. Emeği geçen, gayret sarf eden bütün arkadaşlarıma, orman teşkilatındaki orman kahramanlarına ve destek veren bizim için son derece hayati, kıymetli kurumların desteklerine içinde teşekkür ediyorum. İzmir'de yine Seferihisar ve Menderes yangınlarıyla alakalı kısmen kontrol altına alındı orası da. Bu da güzel bir haber. Yine burada söylediğim gibi soğutma çalışmaları bütün gece ve bundan sonraki birkaç günde devam edecek. Son açıklamamızın ardından bu sabah Buca'da da bir yangın olduğunu söylemiştim. Buca'da Zafer Mahallesi'nde. Burada da 12.09 idi, 12.21 gibi bir ilk müdahale gerçekleşti. Burası tamamen kontrol altına alındı. İzmir'deki yangınlar için 3 yangında toplam 6 uçak, 24 helikopter, 300'ün üzerinde arazöz, iş makinesi, diğer kurumların araç gereçleri vesaire bunlarla müdahale edildi ve 1200'ün üzerinde yine personel vardı. Manisa'ya gelecek olursak Manisa'da da güzel haberlerimize devam edelim. Akhisar ve Kula kısmen kontrol altına alındı. Yine onlarda da bu gece boyunca ve takip eden günlerde soğutma devam edecek. Herhangi bir sorun beklemiyoruz. Ahmetli bunların arasında coğrafi koşullar olarak problemli bir yerdi. Ama buranın da enerjisi düşürüldü. Yine arkadaşlarımız bütün gece müdahaleye devam edecekler ve belli bir oranla getirdikleri andan itibaren de artık burayla ilgili kontrol bilgisini sizlere vermiş olacağız. Buradaki yangınlar için 13 uçak, 29 helikopter, değişik sınıflarda 435'in üzerinde araç ve 1500'ün üzerinde de personelle buraya müdahale edildi. Bilecik'le alakalı son yine açıklamamızdan sonra Bilecik Vezirhan'da bir yangın meydana geldi. Saat 13.39'da 13.50'de ilk müdahale yapıldı. Burada da 4 helikopter ve kara unsurlarımızla müdahale ettik. Enerjisi düştü. Burada da herhangi bir sorun beklemiyoruz.
Özetleyecek olursak devam eden yangınlardan Buca kontrol altına alındı. İzmir Menderes, İzmir Seferihisar, Manisa Akhisar, Kula ve Saruhanlı bunlar kısmen kontrol altına alındı. Soğutma devam edecek. Üçünün de enerjisi düştü. Kontrol çalışmaları sürüyor. Burada Hatay, Antakya'da, Manisa, Ahmetli'de, Bilecik, Veziran'da. Bunlar için de şu anda herhangi bir sorun beklemiyoruz. Bu soğutma çalışmaları devam edeceğiz. Yarın bunlarla ilgili son durumu da yine paylaşmış olacağız. Ben buradan bütün vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bugün 5. gün. Sürekli vatandaşlarımızın karşısına siz kıymetli basın mensuplarımızın vasıtasıyla çıkıp orman yangınlarından bahsediyoruz. Orman yangınlarının geldiği durumdan bahsediyoruz. Bunun hem ülkemizin kaynakları için, hem ekosistem için, hem yeşil vatanımız için ne kadar kötü olduğundan bahsediyoruz. Ben şahsen bu şekilde ekranların karşısında vatandaşlarımıza bu bilgileri vermek istemiyorum. Böyle bir şeyin olmasını istemiyorum. Onun için tekrar buradan bir çağrıda bulunacağım. Biz bu bilgilendirmeleri yeşil vatanımızı geliştirmek için yapalım. Buradaki faaliyetlerimiz için yapalım. Bir hafta boyunca aşırı sıcak 15 Ekim 2025'e kadar da teyakkuz halinde olunmasını gerektirecek meteorolojik şartlar var. Dolayısıyla lütfen dikkat, lütfen hassasiyet, açık alanlarda herhangi bir şekilde ateş yakmayalım. Ateşe sebep olabilecek herhangi bir materyali dışarı açık alana atmayalım. Özellikle çabuk yangın çıkarması muhtemel olan materyalleri güneş ışığı altında bırakmayalım. Biz kabiliyet olarak, kapasite olarak dünyada birçok ülkenin bilgi talep ettiği bir ülkeyiz. Orman yangınları konusunda otoriteyiz. Orman yangınlarıyla alakalı mücadele edebilecek kabiliyetimiz hem personel yeterliliği ve tecrübesi olarak hem makina, ekipman, hava ve kara gücü olarak Cumhuriyet tarihinin en iyi noktasındayız. Ya bunu gururla söylüyorum. Bu ülkenin bir vatandaşıyım. Ya bunu niye belirtiyorum? Zaman zaman gerçekten bizleri hayrete düşüren yorumları görüyoruz. Yani bunu söylemek sanki bir kabahatmiş gibi. Gurur duyulacak bir şey söylemek niye kabahat olsun? Gururla da söylüyorum.
Bütün kurumların eş güdümünden bahsetmek istiyorum. Bu da son derece önemli. Çünkü katman katman bu mücadeleyi yapıyorsunuz. En önde o gencecik kardeşlerim tecrübeli arkadaşlarla beraber bir cephe savaşı veriyorlar. Alevlerin içerisine giriyorlar. Onlar biz gece yataklarımızda yatarken onlar o alevlerin arasında sabaha kadar mücadele ediyorlar. Onlarla gurur duyuyorum. Bu birinci katman. İkinci katmanda diğer kurumlarımız var. Bütün güçleriyle bizlere destek veriyorlar. Valiliklerimiz, AFAD, diğer kurumlarımız, yerel yönetimler. Yani şu anda hepsini tek tek sayamayacağım. Bağışlasınlar unutmuş isem eğer. İkinci katman o. Üçüncü katman da vatandaşlarımız, duyarlı vatandaşlarımız. Onlar son derece önemli. Tabii bu arada bu birinci katmanda 25 bin arkadaşım var. Sayılarını vereyim. 131 bin de gönüllümüz var. Bu kardeşlerimiz de direkt yangın sahasının içerisinde. O üçüncü katmanda da işte römorkörleriyle su getireninden tutun da kendileri valiliklerin yönlendirmesiyle, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber hareket eden o üçüncü katman. Burada da son derece önemli. Bunların hepsi şu anda bu mücadelede etkin ve aktif bir şekilde yer alıyorlar. Bu da bizim ülkemizin bu anlamda geliştirdiği bir kabiliyet ve kapasite olarak görüyorum. Birinci günden beşinci güne kadar bizlere yoğun destek veren Milli Savunma Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza ve diğer bakanlıklarımıza, valiliklerimize, tüm kamu kurumlarımıza, bütün vatandaşlarımıza bize dualarıyla destek olan canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir daha umuyorum ki sizlerin karşısına ekranlarda yangın, ateş, duman ve zarar gören bir ekosistem, zarar gören bir alan olmasın. Biz yeşil vatanımızı geliştirmek için hangi projeleri yaptığımızı vatandaşlarımıza anlatıp onları bunlara davet etmek için bu mikrofonların karşısına geçmiş olalım. Tekrar geçmiş olsun diyorum bütün illerimize. Yarın sabah diğer kalan illerimizle ilgili, yangınlarla ilgili güzel haberleri vermek üzere hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.